Of arkadaşlar, felaket bir bilgi edindim az önce video çekerken. Biliyorsunuz oyunun ileriki kısımlarında bir tane Sea Dragon Leviathan iskeleti vardı. Ya işte ben bunu gördüm, dedim bu ne alaka burada ya, Reaper gibi buraya koymuşlar bunu falan diye düşündüm ve ilerisinde yıkılmış bir tane tesis vardı. Şu şekilde bir şey olmuş. Bu uzaylılar, yani atalar, mimarlar dedikleri arkadaşlar. A I M falan diyorlar bunlara. Bu Sea Dragon Leviathan yumurtasını çalmış. Kara bakterisi için tedavi bulmak amacıyla yapmış bunu. Derin okyanus gezegeni kırk beş kırk altı B'nin ekolojik piramidin zirvesinde termal gücünün çevresine alan ve boyutlarıyla zekasıyla diğer tüm yırtıcıları geride bırakan bir tür yer alır. Sea Dragon Leviathan. Bu devasa yaratık sadece bir biyolojik tehdit değil, aynı zamanda gezegenin en büyük felaketinin, Kara bakterisi salgınının istemeden de olsa bir katalizörü olmuş trajik bir figürdür. Bu derinlemesine analiz, Sea Dragon'ın yaşadığı kavurucu ortam olan cehennem çukuru, yani lav bölgesi jeolojisini, benzersiz biyolojisini, avlanma davranışlarını ve Kara salgındaki merkezi rolünü incelemektedir. Bu video, Sea Dragon'ın sadece bir canavar değil, aynı zamanda evrimsel bir şaheser ve nesli tükenmekte olan bir tür olduğunu ortaya koymaktadır. Videoya güzel bir duyuruyla başlayalım arkadaşlar. Bir önceki Ghost Leviathan videosu manyak gibi izlenmiş. Resmen abi Reaper'a selektör atmış. Büyük ihtimalle bu videoda abi Ghost Leviathan'a selektör atacak. Bu videoda sizden beş yüz like ve bolca yorum istiyorum. Aynı şekilde yorumlarınıza cevap veriyorum her zamanki gibi. Ayrıca madem videolarımız çok seviliyor, ben de bundan sonra dakikasını arttırmayı düşünüyorum. Şu anki videoyu on beş dakika ve üstü yapacağım. Bakalım kaç izlenecek, ona göre bir sonraki videoda davranışlarını falan değiştireceğiz. Kanalımızın gidişatı çok iyi. Bakalım bu sayede ileride daha büyük yerlerde olacağız. Bu biliyorsunuz üç tane bize saldıran Leviathan'dan videosunu çekmiş bulunmaktayız şu anda bununla beraber. Bundan sonra pasif olan Leviathan'lara geçeceğiz. Gezegenin ekolojisine falan bakacağız. Başka başka modlara falan bakacağız abi. Özellikle Gargantuan videosu falan da gelecek. Fazla sizin de sürenizi çalmadan hemen videomuza devam edelim bakalım. Cehenneme iniş. Lav bölgesinin jeolojisi ve ekolojisi. Sea Dragon'ın birinci yaşam alanı olan lav bölgesi, gezegenin en derin ve en tehlikeli tamamen volkanik biyomunu temsil eder. Bu bölge iki alana ayrılır. Pasif lav bölgesi ve aktif lav gölleri. Pasif lav bölgesi, gezegenin temel faaliyetlerine geçiş görevi gören, sertleşmiş lavdan oluşan büyük mağaralardan oluşmuştur. Bu alan dokuz yüz metre civarında başlar ve bin üç yüz metreye kadar uzanır. Bu derinlik Seamoth gibi dandirik araçların çalışma sınırını açıkça aşar. Bu derinlik ve yüksek sıcaklıklar, gezegenin sadece Vakkos'a olan özel yaşam formlarına ait bir alan olduğunu gösterir. Bu taraflara doğru inmeniz için arkadaşlar Prime Suite'i ve Cyclops'u modifiye etmeniz gerekiyor. Derinlik arttırıcı modüller vesaire var. Onları da keşfedip tarayıp bulmanız lazım. Bu bölgenin tehlikeleri mutlaktır. Yüksek sıcaklıklar uygun alan olmadan geldiğinizde karakterimize sürekli zarar verir. Aktif lav damarları düzenli olarak erimiş kaya parçaları fırlatır. Yani arkadaşlar aşağı yukarı düşündüğümüz zaman burada her kim yaşıyorsa çok yüksek teknolojiye sahip olması lazım.
Basınç, sıcaklık ve biliyorsunuz abi ejderha falan var. Hani burada yaşıyorsan bayağı kendini kollaman lazım. Oyunda bu kısma geldiğiniz zaman yüksek ihtimalle zaten korkuyor olacaksınız. Arka plandaki sesler falan bayağı görkemli ve güzel oluyor. Bu kaleyi bilerek buraya koymuşlar çünkü kimsenin ulaşmasını istemiyorlar. Çok stratejik bir konumda oluyor yani bu kale. Bizim Sea Dragon'lar da bu kalenin etrafında dönüyorlar ve daire çizerek burayı koruyorlar. Devriye atıyorlar yani. Aynı Reaper'ların orada Aurora'yı koruduğu gibi. Lav Kalesi daha derin ve daha aktif olan lav göllerine açılan kapıyı işaret eder. Bu lav bölgesindeki yaşam koşulları gezegenin geri kalanından daha izole şekilde evrimleşmiştir. Yani Sea Dragon'ın ateş püskürtme yeteneği tamamen jeotermal hayatta kalmaya adanmıştır. Bölgenin yüksek enerji talebi buranın birincil üretimden ziyade dışarıdan gelen besinlere ve kemosenteze bağımlı bir enerji havuzu olduğuna doğrular. iki. Termofilik yaşam. Böylesine düşmanca bir ortam yüz on iki metrelik devasa bir yırtıcıyı nasıl destekleyebilir? Lav bölgesinin yerli faunası kaynama noktasına yakın sıcaklara dayanabilen aşırı metabolik dirence sahip olmalıdır. Bu bölgede lav kertenkeleleri ve lav bumerangları gibi canlılar bulunur. Lav kertenkelelerinin bumerang gibi küçük balıklara beslendiği ve deniz ejderhasının da bu kertenkelelerden yararlandığı varsayılır. Ancak buradaki ekosistemde bitki örtüsü yoktur. Bu, Sea Dragon'ın büyüklüğünü sadece iç kaynaklarla sürdüremeyeceğini gösterir. Yani Sea Dragon'ın Hellhole'dan çıkıp direktmen Reaper'ları avlaması gerekmektedir. Uzun lafın kısası bu arkadaşlar. Sea Dragon Leviathan kırk beş kırk altı B kraterindeki en büyük yırtıcıdır. Boyu yüz on iki metreye kadar ulaşır. Bu, Reaper Leviathan'ın iki katından daha fazladır ve otuz katlı binadan bile daha uzundur. Bu aşırı büyüklük, derin ve yüksek basınçlı ortama verilmiş evrimsel bir cevaptır. Kıt kaynaklı bir bölgede enerji tasarrufu ve baskınlık sağlamaya yöneliktir. Ghost Leviathan ile paylaştığı benzersiz bir özellik olan iki büyük hareketli ön uzuva sahiptir. Bu uzuvlar bir Cyclops'u devirecek kadar güçlüdür. Ayrıca Deniz İmparatoru gibi büyük bir kafaya sahiptir ve arka yarısı için tentakül tabanlı itki kullanır. Şu an ekranda çıktı ne olduğu. Fiziki gücü tek başına bile muazzam bir tehlikedir. Tek ısırığıyla karakterimizi öldürebilir. Bu yüzden fazla manyak olmayın ve uzak durmaya çalışın abi. Sea Dragon Leviathan ve Deniz İmparatoru arasındaki benzerlikler tesadüf değildir. Ayrıca yakın zamanda ortak bir atadan ayrıldığını gösterir. Bu, Sea Dragon Leviathan'ın aynı evrimsel ailenin agresif, termal kolu olduğunu ima eder. Bu biyolojik uyumluluk, ataların Sea Dragon Leviathan yumurtalarını araştırmaya çalışmasının ardındaki nedenini de açıklar. Sea Dragon Leviathan'ın en büyük adaptasyonu erimiş kayayı işleme ve silahlandırma yeteneğidir. Ağzında erimiş lavı toplayıp avına doğru püskürtür. Yani Sea Dragon arkadaşlar ağzına alıyormuş bu arada. Bu ateş soluğu kırk beş kırk altı B faunasında gözlemlenen en yıkıcı saldırıdır. Zaten çoğu yayıncı, YouTuber vesaire de bunun ilk saldırı anında gerçekten ne yapacağını şaşırdı. Ben de aynı şekilde o şekildeydim zamanında.
Cyclops'a beş yüz, insan derisine de yetmiş iki hasar verebilir. İki tane vurmasıyla beraber sizi indirebilir arkadaşlar. Dikkatli olmanıza fayda var. Sea Dragon Leviathan esasen organik bir termal reaktördür. Silah enerjisini çevreden, yani jeotermal aktiviteden alır. Bu kendi arasında aşırı verimli hale gelmesini sağlar. Cyclops'a verilen beş yüz hasar bu termal enerjinin harici bir kaynaktan geldiğini onaylar. Şimdi size tablo halinde ne ne yapıyormuş onu anlatacağım. Dışarıdayken sizi ısırırsa anında öldürüyor. Prime Suit varken ısırırsa yüz yirmi gövde hasarı veriyor. Ön uzuv saldırısı yaparsa, yani pençe atarsa Cyclops'a iki yüz elli hasar veriyor ve devrilme riski taşıyor. Erimiş kaya fırlattığı zaman Cyclops'a beş yüz hasar veriyor. Oyuncu kendi aracının dışındayken ateş saldırısı yaptığı zaman yetmiş iki hasara kadar vuruyor. O uzaklığa göre değişiyor tabii ki de. Çoğunuzun merak ettiği olaya geldik. Bu yüksek zekanın ikna edici kanıtı Reaper Leviathan'ları avlama davranışıdır. Sea Dragon Leviathan, Reaper avlamak için daha sığ biyomlara seyahat eder. Yakaladığı Reaper'ları kaynayan lav bölgesine sürükler arkadaşlar. Bunu P D A kanıtlarında falan da gerçekten kendi söylüyor. Yani oyun yapımcıları söylüyor bize. Bu yaptığı şey Reaper yavaşça pişirmek için ateş sorunu kullanmasıyla tamamlanır. Bu Sea Dragon'ın çiğ et yerine pişmiş et yemesine olanak tanır. Lav bölgesine zeminine dağılmış Reaper kalıntıları, yani iskeletlerinden bahsediyorum, bu korkunç davranışın kanıtıdır. Reaper avlama zorunluluğu dikey olarak göç etmenin yüksek enerji maliyeti anlamına gelir. Kıara'nın neden olduğu besin zinciri bozukluğuyla birleştiğinde türün şu anda sürdürülemez bir kalori açığı altında aldığını teyit eder. Yani Reaper'ı pişirdiği zaman avının verimini en yükseğe çıkarmış oluyor. Yani Sea Dragon Leviathan, Reaper Leviathan'ın beynine göre kıyasladığımız zaman I Q seviyesi olarak onu aşırı zeki bir tür olarak tanımlayabiliriz. Yetişkin bir Ghost Leviathan sekiz bin sağlığa sahipken Sea Dragon Leviathan beş bine sahiptir. Hayalet daha dayanıklıdır ama Sea Dragon'ın saldırı yetenekleri daha yüksektir. Anında ölümcül yüz ısırığı ve yetmiş iki ateş soluğu vardır. Yani eğer ki bir kapışma yapılsaydı Sea Dragon Leviathan iki dakikada içinde Ghost Leviathan'ı kesinlikle öldürecekti. Şimdi eğer ki bu üç büyük Leviathan'ı kapıştırsaydı kim alırdı abi? Uzunluktan başlayalım. Sea Dragon yüz on iki metre, yetişkin Ghost Leviathan yüz yedi metre, Reaper Leviathan arkadaşlar elli beş metre kadar uzayabiliyor. Can olarak da arkadaşlar sadece Ghost Leviathan sekiz bin, diğer ikisi beş bin H P'ye ulaşabiliyor. Isırdığı zaman verdiği hasarlar şu şekilde. Sea Dragon Leviathan yüz ısırıyor, yani bizi tek de anında öldürüyor. Yetişkin Ghost Leviathan seksen dört ısırıyor, Reaper Leviathan da seksen ısırıyor. Onlar birazcık daha tolerans sağlıyor bize. Bunların saldırı özellikleri ise şu şekilde. Az önce dediğimiz gibi Sea Dragon bize ateş püskürtüyor. Ghost Leviathan bir anda hızlı şekilde bize kafayla dalıyor abi, kamikaze gibi. Reaper Leviathan da bize pusu kuruyor. Özellikle yayıncılarda görmüşsünüzdür. Sağdan soldan gelip bir anda üstünüze atlıyor. Ve bu sonik kükreme özelliğiyle daha siz yaklaşmadan abi ben buradayım demeye başlıyor ya. Gerçekten üçü de birbirinden benzersiz mükemmel şeyler ya. Yani iki bin on altıda yapılan bir oyun, iki bin yirmi altıya gireceğiz ve hala on yıl geçmesine rağmen bunu konuşuyoruz. Sanki G T A San Andreas'taki gibi o gizemler gibi abi. Of arkadaşlar, felaket bir bilgi edindim az önce video çekerken. Biliyorsunuz oyunun ileriki kısımlarında bir tane Sea Dragon Leviathan iskeleti vardı. Ya işte ben bunu gördüm, dedim bu ne alaka burada ya, Reaper gibi buraya koymuşlar bunu falan diye düşündüm. Ve ilerisinde yıkılmış bir tane tesis vardı. Şu şekilde bir şey olmuş.
Bu uzaylılar, yani atalar, mimarlar dedikleri arkadaşlar, A I M falan diyorlar bunlara. Bu Sea Dragon Leviathan yumurtasını çalmış. Kara bakterisi için tedavi bulmak amacıyla yapmış bunu. Daha sonrasında yumurtanın sahibi olan Sea Dragon gelmiş ve tesise saldırmış. Tesis o yüzden böyle çökük gibi duruyor. Sanki halatlar kopmuş, deprem olmuş da aşağı yıkılmış gibi. Büyük ihtimalle bizim Leviathan buna saldırdı ve bu hale soktu. Daha sonrasında kaçarken bizim uzaylılar bunu indirdi diye düşünüyorum ki tesisten bayağı uzakta onun iskeleti. Ve bu yüzden de Kara bakterisi yerel ekosisteme yayılıyor. Yani o işte bütün olayların başladığı, bizim geminin düşmesini tutun her şey bu abi eleman yüzünden, A I denen eleman yüzünden oluyor abi. Ne varsa hep A I'de oluyor ya. Yani uzun lafın kısası arkadaşlar, bir tane Sea Dragon Leviathan yumurtası yüzünden karantina süreçlerini başlatmışlar. Sea Dragon Leviathan ve Sea Emperor arasında benzerlikler var. Ön taraftaki uzuvlar, tentaküler itki ve kranel tepe olmak üzere bu tip fiziksel özellikler baya benzerdir. Bu yüzden Sea Dragon Leviathan'ların aynı Emperor'daki yavrular gibi yumurtadan çıkmayı tetiklemek için özel bir enzime ihtiyaç duyması gerekmektedir arkadaşlar. Yani bu ne oluyor? Soylar yavaş yavaş tükenecek. Anne Sea Dragon Leviathan'ın ölümü, yani o tesise saldıran yaratık, hayatta kalan yavruların gereken yiyecek arama davranışını asla öğrenemediği anlamına geliyorsa bu da tek bir nesilde yok oluşu garantilemiştir. Kraterin için yalnızca üç tane Sea Dragon Leviathan bulunmaktadır. Bu da son derece düşük bir popülasyon yoğunluğudur. Hepinize kendi oyununuzdan ya da yayıncıların oyunlarından biliyorsunuz. Bu yaratığın çok felaket bir kükreme sesi var. Daha çok uzaklardan duyuluyor, aynı Reaper gibi. Subnautica'nın ses dosyaları incelendiğinde bu kükremenin frekans analizi şuna denk geliyor. Yüksek ısı bölgelerinin çevre seslerinin aynı frekansta. Yani oyun bilinçli olarak bu sesi lav ortamına bilerek karıştırıyor. Siz daha o bölgeye varmadan önce sanki Sea Dragon sizin yanınızdaymış gibi sesler çıkıyor. Ve arkadaşlar videomuzun sonucuna çıkıyor. Sea Dragon'lar olmasaydı Sea Emperor yumurtaları asla açılmazdı. Çünkü Precursor tesisinin enerjisini o Dragon'un saldırısı bozdu. Biliyorsunuz iskeleti olan. Yani Subnautica evreninde bütün gezegeni kurtaran şey o derinlerdeki Sea Dragon iskeletidir arkadaşlar. Ve maalesef o anne dragon öldüğü için de diğer bütün dragonların hepsi ileride ölecek. Yani şu an beslenmeyi bilmedikleri için şansa bağlı yaşlar diyebiliriz. Arkadaşlar bir şey benim dikkatimi çekti. Video editlerken fark ettim. Şimdi bu yaratık yüz on iki metreydi değil mi? Ona göre de bir genişliği vardır. İşte elli metre, yetmiş metre falan, bayağı da geniş bir yaratık zaten. Ulan bu adam madem Reaper avlamak için sığ sulara çıkıyorsa bu adam nereden gidiyor abi? Yani şöyle düşünün. Bizim Seamoth'la da Prime Suite'le girdiğimiz yerler çok dar delikler değil mi? İşte biz Lost River'dan falan giriyoruz ya, Grand Rift'ten falan. Oralar bayağı dar abi. E şimdi böyle düşündüğümüz zaman bu yaratık nereden çıkıyordu? Çok büyük ihtimalle bu kaldırılan delik vardı ya, size Reaper videosunu anlatmıştım. Hellhole. Yani büyük ihtimalle o adam oradan geçiyordu abi. Peki siz bunu geldiniz güncellemeyle kapattınız abi o şeyi, deliği. Sen o deliği kapattıktan sonra ama P D kayıtlarında orada burada falan duruyor. Yok işte Reaper avlamış getirmiş buraya falan filan. E nereden getirdi abi? Ha bak kendisi var yüz on iki metre o deliklerden geçiyor. Bir de Reaper yanında getiriyor. O da elli beş metre. iki tane otobüs uzunluğunda. Abi nereye ne oluyor ya?
Yani böyle düşündüğünüz zaman arkadaşlar oyundaki mantık hataları öne çıkıyor. Yani o deliği kapatmayacaktın abi. Oyun ilk başına deliği ona göre yapıyorsun, hikaye ona göre yazıyorsun. Daha sonrasında oyuncular sırf buraya kolayca giremesin diye. Ve bu arada ben videoyu falan çekerken o deliği bayağı bir arıyorum ha. Böyle elime atmış gibi bir anda bulamıyorum arkadaşlar. Çünkü bazen kayboluyorum falan. Neyse işte böyle bir aklıma geldi söyleyeyim dedim ya.